Arkadaşlar merhaba. Ofiste Yemek kanalıma hoş geldiniz. Videomu izledikten sonra beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Bugünkü yemeğimizde, bugünkü yemek menümüzde gördüğünüz gibi yaş barbunyamız var. Havucumuz var. Bir orta boy havucum var. İki tane patatesim var. Soğanım ve sarımsağım var. Ben bütün yemeklerimin genelinde sarımsak kullanıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi yapılışına geçelim. Öncelikle tencereme birazcık yağ koydum. Soğan ve sarımsağımı koyacağım. Soğanımızı biraz kavuracağız. Dediğim gibi içinde dört diş sarımsağım var. Biraz kavuralım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi soğanımız kavruldu. Üzerine bir yemek dolusu şöyle salçamız var. Birazcık daha koyayım. Onu da bir şekilde birazcık daha kavurayım salçanın kokusu birazcık çıksın. Arkasından ben havuç ekleyeceğim. Havuçla birlikte kavrulsun biraz. Birkaç dakika kavuralım bu şekilde. Kavurma işlemimiz tamamlandı arkadaşlar. Üzerine patatesimizi koyuyorum. Onu da bu şekilde bir iki dakika kavurmak istiyorum. Patatesi de kavrulduktan sonra üzerine şöyle yaş barbunyamızı ekliyorum. Arkadaşlar yaş barbunyayı ben herhangi bir işlemden geçirmedim. Direkt içini açıp temizleyip yıkadıktan sonra şöyle bu da kavrulsun. Birkaç dakikada böyle kavuralım. Bu şekilde de kavurduktan sonra arkadaşlar üzerine yine şöyle silme bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyorum.
Karabiberimi ekliyorum. Kırmızı pul biberimi ekliyorum. Arkadaşlar ben bütün bakliyatlara kimyon koyuyorum. Buna da farkındaysanız şeker koymadım çünkü havucun şeker oranı yüksek olduğu için ben çok barbunyaya şeker koymuyorum. Bana göre yeterli geliyor onun şeker oranı. Şöyle biraz daha kavurup suyunu vereceğim. Şöyle sıcak suyumuz var. Göz kararı suyumu ekledim. Üzerini bayağı bir geçti. Şöyle kapağımızı kapatıp ocağımızın da altını kısıp pişirmeye bırakalım.